Zinadan tövbe nasıl olacak ki en büyük günahlardan birisi bu. Burada zina edenler, işte ben yıllar önce zina ettim de şimdi bu zinanın tövbesi için de gidip zina ettiğim kadınla, kızla helalleşmek istiyorum ama biz üniversitedeydik. Şimdi onun nerede olduğunu bilmiyorum. Nasıl helalleşeceğim? Tövbem kabul olur mu? Burada işte şeytanın kaliteli bir tuzağı var. Kim bilir onu git onunla helallaş derken bir kere daha zinaya düşürecek. Belki kadın tövbe edip evlenmiştir. İşte 2 tane, 3 tane çocuğu vardır, 4 tane çocuğu vardır. Gidecek onu bulacak. Çocuklarının önünde kadına bir daha o rezil günlerini hatırlatacak. Zinanın tövbesi, zina yapanlar arasında helalleşmek değildir. Zinanın tövbesi Allah'ın şeriatına karşı işlenmiş bir suç olduğu için gözyaşıdır. Nedamettir. Bir daha dönmemeye kayalar gibi samimi bir yürekle karar vermektir. Zinaya düşüren göz gevşekliği gibi sebepleri kaldırmaktır. Aksi takdirde yani zinadan tövbe hayali bir tövbeye dönmüş olur. Zina edenler birbirlerine verecekleri bir helallikleri yoktur. Bu başlıkta Rabbimin rahmetine vesile olsun, derslerimize de tesir halka eylesin diye hatıramı nakledeyim. Bu Tövbe Hastanesi derslerini genç kardeşlerimizin bu sorusundan dolayı yapmaya karar verdim. Zavallı arıyor, biz işte bir cahillik etmiştik o zaman, nasıl helalleşeceğiz şimdi diyor. Kızcağız rezil olmuş, zina yapmış. Ben ona hakkını helal et, kapansın bu iş diyorum. Etmiyor, ben ne yapacağım şimdi, çok üzülüyorum diyor. Yani güya tabii şeytan oyalaması bunlar. Bu soru kaç yüz kere sorulduğunu sayamam. Yani 100, 200 diyemem. Buradan hissettim ki bir yandan zina ciddi bir şekilde hava molekülleri gibi toplumda yayılıyor. Diğer yandan da şeytan insanların zinadan tövbe geri dönüşünü zorlaştıracak bir süreç başlatıyor. Zinayı yaygınlaştırıyor, tövbe yollarını kapatıyor. O sebeple Allah-u Teala'nın da rahmetine sığınarak tövbeyi sıfır noktasından son noktasına kadar ele alan bu dersleri yapmayı düşündüm. Rabbim bereketini ihsan ederse şüphesiz. Zina ile ilgili tövbesi konuşulurken unutulmaması gereken bir şey var. İnsanın bünyesi zinayı gerektiren, çağrıştıracak olan hislerle doludur. Bu hisler deyince hemen akla cinsel organ gelir. Yanılıyoruz. Yanılıyoruz. Son noktasıdır zinaya giden yolun.
Ondan önce gözdür zinayı hazırlayan, kulaktır zinayı hazırlayan ve temas eden elimizdir. Bu üçü zinayı hazır pişirirler, hamur yaparlar, mayalarlar. Kadın ve erkek aynısı. Zinanın kurutulması ancak göz hakimiyetiyle mümkündür. Temas yollarının kapanmasıyla mümkündür. Bunu sağlayan halvet yasağına uymakla mümkündür. Aksi takdirde nasıl virüs pandemi olup da bütün insanlığı kuşattığında mesafeye ve maskeye dikkat et deniyor. Aynı şey geçerli burada da. Mesafeye ve maskeye dikkat et gibi göze ve temasa dikkat edeceksin. Göz gördüğü sürece, el temas edebildiği sürece zinanın önlenebilirliği bu insan oğlunda mümkün değildir. Yeni bir insan çıkar, bünyesi değişik, bu da kıyametten kadar olmayacak bir şey. O zaman mümkün olabilir. İnsanın başına gelen zinaya ve zina eksenli suçların asıl suçlusu gözüdür. Göz gördüğü şeyleri yıldırım hızıyla beyne sevk eder. Beyinde onlar 1-2 saniye içinde kotarılır. Eski dosyalarla birleştirilir. Bünyedeki arzularla denkleştirilir ve kalbe doğru hisler yönlenmeye başlar. Kalp kan pompalarken bütün hareketliliği sağlayacak kanı pompalar, zina dediğimiz şey öyle ortaya çıkar. Eğer biz bunu son noktasından başlarsak, yani başarısız bir operasyon yapmış oluruz. Unutmuyoruz, zina zinadır. Allahu Teala'nın en ağır günahlarından birisidir. İnsan öldürmekten sonra ilk sırada. Ama zina zamana göre, mekana göre ve pozisyona göre ve yapanın kimliğine göre çok korkunçtur. Yaşlı birinin zinası ile gencin zinası aynı değil. İkisi de cehennemlik ama gençlere bir ruhsat değil bu. O yaşlının zinası daha tehlikeli deyip kendisini rahat hisseden gence derim ki ben, o yaşlı niye zina yapıyor biliyor musun? Gençken yapıyordu diye. Bırakamadı. Zina basit ölüm. Nasıl herkes ölüme aday ama genç ölünce daha fazla ağlıyoruz. Tersten bu sefer bunu algılıyoruz. İhtiyar ölünce sırası gelmişti gibi görüyoruz. Zinada da böyle. Mekke'de zina etmekle Başka yerde zina etmek farklı. Zina aynı hepsi. Ama Mekke'nin durumu kötü. Ramazan günü zina etmekle diğer günlerde zina etmek farklı. Yani günahlar zamana ve mekana göre kesinlikle ağırlık kazanırlar. Ama o hafif hiçbir zaman olmaz. Yani zina 100 ağırlıklı bir günahtır diyelim. Hiçbir zaman 98 olmaz. Çok şöyle oldu, kışkırttı filan böyle olmaz. Ama 105, 120, 150 olur. Burada bizi tövbe bölümü ilgilendiriyor. Zinadan tövbe ederken insanın kendisini teşhir etmesi tövbe hatasıdır. Seni tanıyan bir hocaya ben gördüğün şu adam zina ettim diye kendini teşhir etmen yanlış. Bir İslam devleti yok ki ortada cezamı çekmek istiyorum diyeceksin. Dolayısıyla bu tip çirkinlikleri zina başta olmak üzere Allah'ın bilgisi dışında kimseye yaymamak lazım. Tövbemizi gizli yapmamız müstehaptır. Yani saklayayım, saklamayayım deniyor ya, kulum Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayacağım? Ne demek ya? O Allah'tır Celle Celaluhu. Gafurdur, Rahim'dir, affediyor, bağışlıyor, rezil etmiyor kulunu. Settardır Allah, örtüyor. Başkaları settar değil ki. Özellikle lisede, şurada, burada, üniversitede iken hatalar yapan genç kardeşlerim, evlenecekleri zaman bu yaptıkları hataları, rezillikleri eş adaylarına itiraf etmeyi bir fazilet zannediyorlar. Bir rezalettir bu. O gün olmasa bile 5 sene sonra yıkılacak bir aile düzeni kuruyorsun sen o zaman. Şeriatımız örten bir şeriattır. Örtmeyi de emreden bir şeriattır. Evet. Aynı şey sapık ilişki için, yani Lut Aleyhisselam'ın kavminin rezaleti için de aynı tövbe şartları geçerlidir. Yani onun da tövbesi vardır. Yani cinsel sapıklık ilişkisinde bulunanın da zina gibi tövbesi vardır. Ona da asla tövbe kapısı kapalı değildir. O da tövbesini Allah ile arasında gizli tutmalıdır. Kimseyi hiçbir şekilde günahına şahit tutmamalıdır.